Herkese selam arkadaşlar. Terra Classic LUNC tarafında önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere bugün gündüz çok güzel yeşillenmiş bir grafikle karşımıza çıktı. 3.020 direncini kırmıştık bildiğiniz üzere. Şöyle hemen yatay çizgimizi alalım. Canlı grafikler üzerinde yorumlarımızı dile getirelim. Videoya da hızlı bir başlangıç olsun. Sizlerin de değerli vakitini çok fazla almayalım. Şöyle geldik 3.021'e iğne attı arkadaşlar. 3.019 bandını kırdık. An itibariyle gündüz, bugün itibariyle diyebilirim ya da 3.019 bandını kırdık arkadaşlar. Burada güçlü bir direnç noktası olan 3.019'u kırabildik sonunda. Nereden baksanız şöyle bir kontrol edelim. Nereden baksanız uzunca bir süredir kıramıyordu arkadaşlar. Bir ayı da aşacak. Bir ayı da aşacak, evet. Nereden baksanız bir ayı aşkındır. 3.019 bandını kıramıyorduk. Bugün itibariyle bu direnci kırmamız oldukça önemli LUNC tarafında. Peki oylamaya kaç gün var bitmesine? Oylamanın bitmesine 2,5 gün, 2-2,5 güne yakın var arkadaşlar. Özellikle de bu oylamadan doğan oylamanın yankıları bugün bizlere oldukça hissettirdi bunu. Yatırımcı yine beklentiye girdi LUNC tarafında. USDC tarafındaysa bildiğiniz üzere oylama doğrudan USDC tarafındaydı. 0.2 bandından 0.3 bandına %50'lik değer kazandı arkadaşlar. %50'lik ve volümünde %963'lük bir değer kazandı. Bu çok ciddi bir rakam. USDC 1 dolara sabitlenecek arkadaşlar. Bu gidişle USDC 1 dolara sabitlenecek ve USDC 1 dolara sabitlendiğinde Terra Classic LUNC'un ve Luna'nın arkadaşlar gerçekten önünde durana aşk olsun diyebilirim USDC 1 dolara sabitlenirse. Neden böyle diyorum? USDC bildiğiniz gibi Luna LUNC'un stabil coin'e doğrudan etkilediği en önemli etkendir bizler için. Zaten volümünde de Luna'nın %154, LUNC'un ise %372'lik bir volüm artışı var. LUNC'un ekosistemi Luna'dan daha iyi bu arada. Yani LUNC'un kendi kitlesi gerçekten çok sağlam ve kemik kitlesi var arkadaşlar. LUNC tarafında beklentim nedir peki? Şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, USDC'deki bu %963'lük, bakın %1000'lik volüm artışı tesadüf değil. Bunu söyleyelim. USDC'de ciddi bir beklenti var. USDC'nin böyle beklentiye girmesi de yine LUNC tarafındaki fiyat bandını bugün etkilediği gibi önümüzdeki günlerde de etkileyecektir. Şimdi siz istiyorsunuz ki ya da yatırımcı istiyor ki LUNC sürekli yükselsin. LUNC sürekli yükselsin. Arkadaşlar yükselecek, zaten yükselecek. Sabırlı olmakta fayda var. 19 direncini bir aydır, bir buçuk aydır kıramadığımız 19 direncini kırmışız. Burada kendine illaki ufak tefek geri çekmeler olacak, sonra yükselecek. Önemli olan burada grafikler üzerinde bunlar değil. Önemli olan LUNC'taki projeler. LUNC, Luna, USDC, bunlardan gelecek olan projeler. Bizler bangır bangır bağırdık. Dedik ki bu oylama, Repeg oylaması, USDC Repeg oylaması LUNC'un fiyat bandını yükseltecek dedik.
Ha şöyle söyleyeyim. 3.016.17'den 3.019'a geldi. Çok yükselmedi diyebilirsiniz. Hani yükselecekti ne oldu? Çok yükselmedi diyebilirsiniz. Evet ama bu 3.019'u kırması ciddi anlamda önemli bizler için. Bu bizlere bazı şeylerin fragmanını gösteriyor zaten. Yükseleceğinin hissiyatını bizlere veriyor. Yani ben açıkçası Lunc'un önümüzdeki 2-2,5 günlük sürede inişli çıkışlı bir grafik sergileyeceğini, ardından oylama bittiğinde, oylamadan evet oyuyla yürürlüğe konduğunda ciddi anlamda yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan Eylül'deki gibi 3.060 bandına belki onu bile geçebiliriz. Yani hiç şaşırmam geçersek de. Tabii ki de 1.0'da silersek yine şaşırmam. Çünkü USDC 1 dolara sabitleyecekler. USDC 1 dolara sabitlenirse hani 1.0 silerse de şaşırmam arkadaşlar. Zaten LUNC şu anda Twitter'da trend topic. Bununla ilgili bir tweetimiz var. Bakalım neymiş. LUNC News, LUNC haber diyor ki 2023'te LUNC 0.01 dolar, hatta diyor 0.02 dolar olabilir. Ve diyor 2023'ün sonuna doğru muhtemelen demiş kendileri. 0.37 yani 37 sente kadar da diyor LUNC yükselecek diyor. Neye dayanarak diyor bilmiyoruz tabii ki de. Ama bizler de yine LUNC'un yükseleceğini düşünüyoruz. Şu anda zaten Twitter'da trend topic olmuş vaziyette. Ekonomi alanında en çok konuşulan kripto para LUNC arkadaşlar. Rankı 50 küsürlerden yine 46'lara yükseldi. Şuna da bir parantez açalım. Volüm tarafına. Volümünde ise LUNC, Luna ve USDC. Belki Luna olmayabilir ama USDC ve LUNC ilk 10'a girdi. Volüm artışında ilk 10'a girdi arkadaşlar. Bu dipnotu da ekleyelim. Özellikle de Bitcoin tarafında işler iyi gitmiyorken yani kırmızılanmış bir grafik tüm güne hakimdi. 24.000 bandına geldik 24 saatlik high noktasında. Bitcoin'de işleri iyi gitmiyorken LUNC'un piyasadan bağımsız yükseldiğini söyleyebiliriz. Yakından takipçisiyiz tüm gelişmelerin, tüm aksiyonların sizlere tüm gün ilgileniyoruz, yakından ilgileniyoruz. Sizlere güzel güzel videolar hazırlayacağız. Sizden tek ricam abone olup like atmanız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. TRX Only sitesinden günlük olarak para kazanabilirsiniz dostlarım. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim linkten siteye kaydolarak para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bizler de bildiğiniz üzere 10.000 TRX atmıştık ve günlük 1000 TRX'imizi çekiyorduk. Ana paramızı çıkarttık ve karımızı da 6-7 gündür çekiyorduk. Bugün itibariyle tekrardan 20.000 TRX miktar attık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 20.000 TRX para attık ve dolar bazında 1273 dolara tekabül ediyor. Yine 20.000 TRX'imizin günlük %10'unu çekeceğiz dostlarım. Bu da 2000 TRX'e tekabül ediyor. Yine ana paramızı kurtardıktan sonra her çektiğimiz 2000 TRX bizlerin karı olacak. Sizler de nasıl yapılacağını bilmiyorsanız ya da ben de yapmak istiyorum, ek kazanç sağlamak istiyorum diyorsanız aşağı açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim linkten ve sizlere özel hazırladığım videoyu izleyerek daha detaylı anlayabilirsiniz arkadaşlar.